Saçlara veda gecesine hoş geldiniz. Bugün 3 ay sonra kaynaklarımdan kurtulma günü. Nasıl kurtulacağız? Evimizde tek başımıza alet hırdavatımızla tek tek saçlarımı sizler için yolacağım. Hazır mıyız? Şimdi arkadaşlar bu kaynaklardan kurtulmanın şöyle farklı farklı yolları var. Neler? Alkolle kurtulabiliriz. Asetonla kurtulabiliriz. Kolonyayı da denedim ama şöyle söyleyeyim, hepsi birer yalan. Yalan! Uyduruyorsunuz, insanları kandırıyorsunuz. Hepsini denedim, hiçbir şey olmadı. Sonra şunu keşfettim. Pense ya da karga burnuyla bu işlemi yapabilirsiniz. İlk önce şöyle bize ait olmayan başka bir kadının saçını, bu arada kafamda 300 kaçtı ya? 350 tane mikro kaynak var. Evet, kaynağımı buluyorum. Nerede bu kaynaklar? Hayalet kaynak dedikleri işte bu. Gözükmüyor. Şimdi saçımı aldım. Bu keski tarafına denk gelmeyecek şekilde ucundan yapacağız. Biraz güç uygulayarak yapacağız. Keratinin olduğu kısma hafifçene düzleştirecek şekilde bastırıyorum. Sakın bu tarafa girmeyin. Eğer girerseniz saça elveda. Komple <laughs> elveda yani. Şimdi ezelim. Evet, saçımızı ezikliyoruz, eziyoruz, ezdikçe eziyoruz, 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 eziyoruz. Böyle kıtır kıtır sesler çıkıyor. Orada keratin parçalanıyor. Ben buradan duyuyorum. Belki siz duyamayabilirsiniz. Çıtır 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 çıtır. Yaptıktan sonra bir deneme yapıyoruz. Bakalım gevşemiş mi? Tam gevşememiş. Ya zaman alan bir işlem, onu söyleyeyim. Tekrar aynı şekilde keratine. Şimdi tekrar deniyorum. Evet. Saç geldi. Görüyor musun? Ve bu kadar kolay. Pat diye çıktı. Bir tanesini attım. Bu arada saçlarınız dökülebilir. Normaldir. Çünkü 3 aydır aynı keratinle bir yerde yapışık bir şekilde duruyor. Saçlar dökülemediği için de o keratin içinde birikmeye başlıyor. Yani saçı çıkarttığınızda şöyle düşünmeyin.
Bu benim saçıma çok zarar veriyor. Döküyor olayı yok. Zaten saç gün içerisinde kaç tel saç dökülüyor? 100 tel falan da herhalde değil mi? Ortalama. Bilmiyorum da bunun araştırmasını Google'dan bakabilirsiniz. Hani normal olduğundan dolayı saça zarar veren bir şey değil asla. Ben bakımını haftada bir sirkeli suyla yaptım. Yani bunu mutlaka yapın. Çünkü mikropları, bakterileri öldürüyor. Bunu da şeyden biliyorum. O Cornrows Afrika örgüsünden biliyorum. Sık sık yapıyordum onu. Ciddi anlamda saça da çok faydalı. Pırıl pırıl saçları parlatıyor. Şimdi bir tane daha buldum yavrucağızı. Aynı işlemi bunu da buldum, yapıyorum. Kıtır kıtır ses geliyor. Şimdi bu işlem biraz uzun sürecek. Malum 350 tane saç var. İmkansız yani hani 3 saat boyunca video çekilmesi. O yüzden ben kamera arkasında bunu yapayım. Sonra tekrar görüşeceğiz. Aa, çok yoruldum. <laughs> Kaç saat oldu? 2,5 saat ya da 3 saat oldu mu? Gözlerim gitmeye başladı. Gerçekten çok zormuş tek başına bunu yapmak. Çıkardığım saçları göstermek istiyorum. Hazırsanız. Daha kafamdan bu kadar saç çıkardım. Ve daha yarısı duruyor. Bunları da herhalde bir 2 saatte falan çıkartırım artık. Şimdi diğer yarısına geçeceğim. Tekrar bir ara verip komple yapılmış bir şekilde karşınızda olacağım. Şimdi haberler. Ellerimin içi acıdı. <laughs> Gerçekten de bu yani hani sabır isteyen bir şeymiş. Çok mutsuzum. Ve bir sene boyunca bir daha bu saçı yaptırmayacağımı düşünüyorum. Hani yapıldıktan sonra kullanım da çok güzel. Ama işte böyle pandemi zamanında tek başına böyle bir mücadeleye girişirsen bunun cefasını bayağı bir çekiyormuşsun. Artık penseyi tutacak ne halim kaldı, ne dermanım, ne de gücüm. Neyse devam edeyim. Çok uzatmadan tamamen bitmiş haliyle tekrar burada olayım. Evet, uzun uğraşlardan sonra bütün saçları tek tek kafamdan çıkardım. Yaklaşık ne kadar sürdü? 4,5-5 saate yakın bir süreç oldu. Ama ne oldu? Değdi mi? Değdi. Ellerim çok kötü ağrıyor. Bu arada bu çıkarttığımız saçları tekrardan kuaföre ya da perukçulara götürüp bakımını yaptırıp saçlarımıza tekrar taktırabiliriz. Bu da ayrı bir dipnot olsun. Ama güzel bir şekilde muhafaza edersek bizim için daha sağlıklı olur. Evet, ben de çok saç olduğu için, yani gür bir saça sahip olduğumdan dolayı gördüğünüz üzere bu kadar saç çıktı. Yaklaşık 350 tane. Ama normalde 150 ile 200 arasında bir saç takılıyor mikro kaynakta. Yani 150 saç, 200 saç yaklaşık, eğer tek başınıza dinlenmeden molasız çıkartmak istiyorsanız 2 saat, 2,5 saat sürer. Artık bundan sonrası da herhalde saç bakım videosu olarak karşınıza çıkacaktır. Çünkü saçımın gerçekten bakıma ihtiyacı var şu an. Ama bugünlük bu kadar arkadaşlar. Tekrar başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.